Herkese merhaba arkadaşlar. Bucak İşletme Fakültesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Emine İşler. Bugün yanımızda Hatice Nur YILDIRIM var. Kendisi geleneksel okçuluk sporu ile ilgileniyor. Ona birkaç sorumuz var. Hoş geldin Hatice.
Hoş buldum, merhabalar.
İlk sorumuzla başlıyoruz. Okçuluğa nasıl başladın? Bu sporu kaç yıldır yapıyorsun?
Öncelikle okçuluğa küçüklükten beri sürekli bir hedeflerle ilgili bir merakım vardı. Daha sonradan işte filmlerde falan gördüm ve şey oldum böyle, aa ne kadar güzel, acaba yapabilir miyim, hani ben de başarabilir miyim oldum. Sonra çevremde tabii hiç duymadığım için hani hiç böyle bir girişimim yoktu. Sonradan yaşadığım yerde bunun olduğunu öğrenince direkt kursa gittim ve yazıldım. 4 yıldır da bu sporla ilgileniyorum.
Evet, çok güzel. Bildiğimiz kadarıyla okçuluğun türleri var. Sen hangi okçuluk dalı ile ilgileniyorsun?
Evet, 3 farklı yay türü oluyor. Makaralı yay, modern yay ve geleneksel yay olarak 3'e ayrılıyor. Ben geleneksel okçulukla ilgileniyorum.
Zor mu peki?
Bence öbür yaylara göre daha zor. Çünkü öbürkünlerde nişan almak için bir nişangahı var, işte dürbünü var. Ama maalesef bizde öyle yok. Biz tamamen hissiyat atışı yapıyoruz. Kendi elimizle, kendi gözümüzle nişan almaya çalışıyoruz. O yüzden bence geleneksel öbürkünlere nazaran daha zor.
Evet, çok güzel. Atış sırasında vücudunu nasıl koruyorsun?
Şöyle tamamen belli bir duruşum stilimiz var. Bunun dışına çıkmamaya çalışıyoruz. Duruşumuzun da şu şekilde parçaları var. Öncelikle hedefe kesinlikle yan durmak zorundayız ve dik bir pozisyonda olmak zorundayız. Sırtımız, omuzlarımız tamamen dik olmak zorunda. Bacak genişliğimiz omuzlarımızın genişliği kadar açık olacak. Kollarımız da tamamen 90 derecede tamamen dik karşıya bakması gerekiyor. Parmak tutuşum, 3 parmağım kapalı, baş parmağım ve işaret parmağımla kenetleyerek bu şekilde bir atış talimi yapıyoruz. Bu şekilde oluyor. Duruşumuzu tamamen dik bir şekilde sağlamaya çalışıyoruz.
Gerçekten teknikleri olan bir spor dalı.
Evet.
Yarışmalara katılıyor musun? Eğer katılıyorsan en unutamadığın yarışma anı nedir?
Yarışmalara katılıyorum. En unutamadığım yarışma anım da şeydi. Bursa Harmancık'ta bir yarışmamız vardı. Kampla karışık bir yarışmaydı. 5 gün civarı sürdü ve yarışmanın içeriği şeydi. Bir araziyi çevirmişlerdi. Arazinin içerisinde hareketli hedefler, işte 3 boyutlu hayvan figürleri koyarak böyle 5-6 saat o arazinin içinde dolanarak yaptığımız bir yarışmaydı. Çok yorucuydu ama çok eğlenceliydi. Onun yanı sıra akşamları ateş başında sohbetler, işte müzikler, danslar falan bir sürü yurt dışından da gelen misafirler olmuştu. Hep birlikte böyle kaynaşarak çok eğlenceli bir 5 gün geçirmiştik ve o yarışma benim için çok double bir yarışmaydı. Çok güzeldi.
Gerçekten çok eğlenceli. Okçulukta yaşadığın bir sakatlık var mı? Ya da seni böyle çok zorlayan bir durum oldu mu?
Ya ilk başlarda yayın çekişi hakkında zorlanıyordum. Çünkü biraz Sürekli attıktan sonra kolu yoruyordu. Hareket şeyimi kısıtlayacak bir şey yaşamadım, sakatlık yaşamadım ama şu şekilde şeylerim olmuştu. İşte yay ağır geldiği için parmağımı falan kesmişti. İşte yüzüme falan vuruyordum bir iki duruşta yanlış yaptığım için. Onun dışında böyle hareketimi kısıtlayacak hiçbir şekilde sakatlık yaşamadım.
Evet, biraz zorlayıcı.
Evet, evet.
Kullandığın yay markası ve modeli ya da önerebileceğin bir model var mı?
Bizim kendi ustamız var yaylarımızı yapan. Biz o ustadan temin ediyoruz yaylarımızı. Yaylarımız Alp, benim kullandığım yay Alp yayı olarak geçiyor. Serdar ustamızın yaptığı. Önerebileceğim de yaylar hakkında çok bir bilgim yok ama şu şekilde bir yay şeyi önerebilirim duyduğum kadarıyla. Organik yaylar daha sağlam ve daha istenilen yay türü olarak geçiyor. O yüzden onları önerebilirim.
Evet, yapılması için biraz profesyonellik gerektiriyor.
Evet, bayağı gerekiyor. Yay.
Okçulukla ilgilenmek isteyen birine verebileceğin en önemli tavsiye nedir diye sorsam sana.
Yani bence herkes hayatının belli bir kısmında bu sporu yapmalı. Çünkü okçuluk, yani ok atarken tamamen odağımızı oraya verdiğimiz için hani hayattan izole oluyoruz ve bu da o an bizi çok huzura erdirdiğini düşünüyorum ben. Yani ben atarken o şekilde hissediyorum. Hani hayatın bütün stresi, yorgunluğu, üzgünlüğünü bir kenara bırakıp tamamen kendimi ona şartladığım için ben çok huzura erdiğimi hissediyorum. O yüzden bence herkes de aynı etkiyi göreceğini düşünüyorum.
Programdan sonra ben de atmak istiyorum.
Tabii ki denetebilirim.
Sence okçuluk güç mü, teknik mi yoksa sabır mı?
Bence üçünü de kapsıyor. Çünkü bahsettiğim gibi yayları çekişimizde güç çok önemli. Hani gücün yetmiyorsa evet ilk başlarda kolay atabilirsin ama sonradan bu sürekli tekrara döndüğü için zorluyor antrenmanlarda. Sabır da bence olmalı çünkü en ufak bir yanlış yaptığında direkt hedefini şaşırıyorsun ve bu da bir zaman sonra atamadıkça seni üzüyor, hani strese sokuyor, sabrını sınıyor. O yüzden bence sabır da çok önemli. Zaten yaptıkça, hani bunu öğrendikçe seni sabıra ittiği için hani günlük hayatında da bunu çok karşılaşıyorsun. Daha sabırlı bir insan oluyorsun. Teknik de bence olmalı çünkü atışta, duruşta teknik bilmezsen istediğin şekilde gitmez zaten. Tamamen hedefi duruş olduğu için ve bunu da teknik bilmezsen yapamazsın diye düşünüyorum.
Evet. Bu sporun zaten temelinde teknik yatıyor.
Evet.
Sorularımızın sonuna geliyoruz. Son bir sorumuz var.
Tabii.
Okçulukla ilgili uzun vadede bir hedeflerin var mı?
Okçulukla ilgili evet uzun vadede hedefim var ama şu an üniversite okuduğum için maalesef bu hedeflerimi hemen gerçekleştiremiyorum. En büyük hedeflerimden biri antrenörlük sınavlarına girerek artık ben de bir öğrenciye sahip olup ben de öğretim görevlisi olmak istiyorum. O şekilde bir hedefim var. İnşallah başarabilirim. <laughs> İnşallah istediğim olur.
Umarım başarırsın. Sorularımızı cevapladığın için teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, sorularımızın sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.